Hastalıktan gelemeyenler falan oldu.
Evet, ama kalabalık
Biraz
Şimdi böyle ördüm.
Doğal.
Tamam, sonuç şöyle. Şu ördüğün kısım buraya dönüyor.
Gel pazarımıza tezgahta. Çekim yaparlar.
Sen
Ya çok gitmiyor eşim. Oğlum var, o duruyor işte.
Saçmasın.
Burada yok. Burada cumartesi pazarında 50. yılın arkasında.
Sadece sebze.
Bostancılık yapıyoruz.
İpi şey bitmiş, takıldı. Şimdi bak ek yapabilirsin. Bende kalmıyor. Tamam. Zor. Sökmek de zor. Sıkıntı. Açık açık renk.
İnce tığ örülmesi lazım. Biraz kalın oluyor. Benim bu hazır kit.
En son giderlerken sallarız.
Gençlik Merkezi ile tanışmam aslında benim çok eski. 2006-2007 yıllarında kursiyer olarak başlamıştım. Sonrasında gönüllülük projelerine dahil oldum. Daha sonrasında da Gençlik Merkezi çatısı altında EYS ile çalışma fırsatı buldum. Aslında yabancıların yaptığı bir çalışma, Türklerin çok bildiği, uyguladığı bir çalışma değil. İlmek sayarak yapılan bir çalışma. Çoğu insanımız, bayanımız yapmak istiyorlar fakat tariflerde ilmek sayılarını tam olarak bilmedikleri için aslında korktuklarından başlayamıyorlar. Buradaki amacımız tarifleri öğretmek, tariflerdeki terimleri anlamalarına yardımcı olmak. Bu vesileyle de ürün ortaya çıkartmalarını sağlamak. 7-29 normalde gençlik merkezlerinin yaşı. Çok fazla talep olduğu için muhtarlıklar duyuruya çıkmışlar. Bayanlarımızı hayata katma projesi gibi de düşünebiliriz. Sosyalleşmelerine yardımcı olmak, bilgi dağarcıklarını genişletmek adına bu şekilde bize ihtiyaç olduğunu söylendi. Biz de bu şekilde kurs açmayı planladık. Şimdi yaptığımız çalışmaları bayan arkadaşımızın da söylediği gibi sosyal sorumluluk projesi kapsamında huzurevine ziyarette bulunacağız. Yaptığımız anahtarlıkları huzurevi sakinlerine hediye etmeyi planlıyoruz.
Takabilirsin.
Bize bir gençlik kattı. Buraya geleceğim günün sabahı hiç uyuyamıyorum. Buraya geleceğim arkadaşlarımla ve bir şey öğreneceğim diye çok seviniyorum. Çalıştığım için hiçbir şey bilmiyordum. Şimdi buraya geldim, bir el işi öğrendim. Burayı açanlara çok teşekkür ediyorum. Satmıyoruz. Burada torunlara veriyoruz. İşte başka hediye ediyoruz.
O pembe, pembe gözleri kızın kendisi istedi.
Yedigöller Gençlik Merkezimizde bizler için açılan farklı kurslara katılmaktayım. İki çocuğum da buraya farklı kurslara onlar da geliyorlar. Gençlik merkezi ama yani bizleri de sağ olsunlar kabul ediyorlar.
Buraya mahalledeki muhtarımızın sayesinde katılmış olduk. Muhtarımız grubumuzdan duyuru yaptı. Onun sayesinde biz de geldik, kayıt yaptırdık. Kurslarımız var. Kendi kızım da geliyor buraya. İngilizce kursuna geliyor. Kursumuzdan hiçbir şekilde karşılık beklemiyorlar. Biz sadece malzememizi alıp buraya geliyoruz. Arkadaşlarımızla kaynaşıyoruz. Boş vaktimizi de değerlendirmiş oluyoruz.
Demek ki bu sıraları tabii şeyleri belli olmuyor.